Dindeki e, hukuki kararlar bile, burası önemli, e, ussal değildir. O bakımdan hürmet edebiliriz. Yani başınızı kapatabilirsiniz, domuz eti yemeyebilirsiniz, içkiden kaçınabilir, içtinab edebilirsiniz, haramdır diye. Ya da bazı şeyleri mesela yaparsınız. Yani akıl fikir ermez. Şeytan taşlama nedir mesela? Bir aklı başında olan bir adam çıksın da anlatsın. Ee, anlatamaz. Hiç kimsenin bunu sormaya da hakkı yoktur. Peygamberimiz yaptı. Kur'an emretti. Tamam. Yani niye sakal bırakıyorsun diyorsun. E, Efendimiz e, sakal bırakırdı. Ona ittibayen der. Onu yapmayanlar e, sadece hürmet eder. Yani bunu, bunu sorgulayamaz, tartışamaz. Ama sen de bırakmalısın filan deyip bunu bir düşünce konusu haline getirdiğinde e, o zaman biz düşüncenin ne olduğunu biliriz. Hadi gel tartışalım. Karşılıklı tartalım onun değerini. Şimdi din niye hassas bir alan? Ee, usa dayalı değil. Temeli ussal değil. Niye başınızı kapatıyorsunuz dediğinizde bir Müslüman kadını Rabbim emrettiği için demekten başka cevap bulamaz. İffet, miffet, namus filan almaz. Ee, kimse ikna edemez. Dolayısıyla din de bir takım ibadetler, hatta bazı muameleler e, e, illetlendirilemez. Yani e, usulü fıkıh tabiriyle söyleyelim, talili değildir. Yani bir neden sonuç ilişkisine dayalı olarak e, tartışılamaz. Böyledir yani.
Şey açıkta kaldı. Başörtüsü nedir? Allah'ın emridir. Bu kadar mı?
E, Kur'an'da mümin kadınların başlarını örtmeleri söylenmektedir.
Dolayısıyla iffeti miffeti karıştırmamak. Emir emirdir. Yani şey gibi. Domuz eti yemeyin gibi.
E, il, il, hikmetinden söz edilebilir. O hiç önemli. Yani namaz niye kılıyorsun? İşte spor için e, biraz hareket ediyorum falan deniyor. E, sporcular namaz kılmasın mı? Ona derler ki yani o ibadetin illeti değil, hikmetidir. O hikmetler sonsuz olabilir. O da sizi bağlar yani. E, niye domuz eti yemiyorsunuz? Ya Rabbim yasakladığı için. Yani başka bir şey söyleyemeyiz ki. Ama eğer bir ben açıklayayım işte kurdeşen vardı da bilmem ne vardı filan bir takım e, şeyler söylemeye çalışırsanız artık sizinki bir inanç olmaktan çıkar.
E, düşünce halini alır. O zaman hadi gel bunu bir sınayalım deriz. Niçin sünnet oluyorsunuz? Ya da çocuğunuzu sünnet ettiriyorsunuz? Bu soruya Türkiye'deki dindarların hiçbiri cevap veremez. Yani daha doğrusu dünyadaki Müslümanların. Çünkü Müslümanlar niye çocuklarını sünnet ettirdiklerini bilmezler. Vacip de değildir. Bildiğimiz anlamda hitan diyoruz, sünnet de değildir. Sadece o bir simgedir. Bir e,
Adiyet simge.
simge, simgedir tabii kendiliğinden, yani e, Müslüman sünnet olur. Yani Hristiyanların vaftizi vardır, Müslümanların sünneti vardır. Yahudilikten gelme bir adettir. Ee, ama kitaplarda yeri yoktur. Yani sadece Kur'an'da değil, hadislerde de yoktur. Yani kim sünnet olmuş, sahabede sünnet hadiselerini bir anlatın. Biraz şunu bir deşelim deseniz. E, o yüzden en iyisi susmak ve hürmet etmektir. Zaten hiç kimse e, bu konularda e, konuşmaz, konuşmayı da istemez, haklıdırlar.